Film Carl Fredricksen'in çocukluğuna dair anılarla başlar. Küçük Carl bir gün bir parkta oynarken hayran olduğu ünlü kaşif Charles Muntz'la ilgili bir belgesel izler. Muntz, Güney Amerika'daki Paradise Falls'a gitmiş ve orada keşifler yapmıştır. Carl, Muntz'un maceralarına hayran kalır ve onun gibi bir kaşif olmayı hayal eder. Bir gün Carl, Ellie adında enerjik ve maceraperest bir kızla tanışır. Ellie, Muntz'un en büyük hayranıdır ve onunla birlikte maceralar yaşamak istemektedir. İkisi de çocukken hayallerini paylaşır ve birlikte Maceraperestler Kulübü adında bir grup kurarlar. Bu dostlukları zamanla derin bir aşka dönüşür. Carl ve Ellie büyür, evlenir ve birlikte mutlu bir hayat sürmeye başlarlar. Ancak hayatları boyunca birçok zorlukla karşılaşırlar. Çocuk sahibi olma hayalleri suya düşer ve biriktirdikleri paralar çeşitli acil durumlar nedeniyle harcanır. Ellie'nin hayali olan Paradise Falls'a gitme planları sürekli ertelenir. Film, Ellie'nin hastalanması ve hastanede hayatını kaybetmesiyle derin bir duygusal dönüşüm yaşar. Carl, Ellie'nin anısını yaşatmak için onun hayalini gerçekleştirmeye karar verir. Bu karar onun hayatında bir dönüm noktasıdır. Carl, Ellie'nin anısını yaşatmak için evini binlerce balonla uçurarak Paradise Falls'a gitmeye karar verir. Evinin üzerine bağladığı balonlar sayesinde havalanır. Yüz binlerce balonu evinin bacasında bir dümene bağlamıştır ve evi yavaş yavaş havalanmaya başlar. Görenler şaşkınlık içerisinde olanı biteni izlemeye